Herkese merhaba, ben Alp Deniz. Bugün sizlere öğrenmesi kolay 3 tane daha başlangıç hareketi göstereceğim. Bunlar Barrel Rolls, Mach 5 ve Plastic Whip. Barrel Roll hareketinden başlayalım. Bu harekete ve Mach 5 hareketine başlamadan önce Split the Atom, yani bu temel hareketi öğrenmemiz lazım. Çünkü bu temel hareket diğer iki büyük hareketin başlangıcı ve girişidir. Bunu öğrendikten sonra üstte kalan ipe yoyo'yu vuruyorum. Sonra tekrar aynısını yapıyorum. Bunu yavaş yavaş tekrarladıktan sonra kendimizi hazır hissettiğimizde hızlanabiliriz. Bu şekilde. Basit bir harekettir. Hareketin çıkışı ise yoyonun bağlı olduğu elim yukarıda kaldığı zaman işaret parmağıma ip dolanmış olacaktır. Onun önemi yok. İşaret parmağımdan ipi çıkarıyorum. Ve bu şekilde ters trapez pozisyonuna geldim. Ters trapez pozisyonundan çıkarıp yoyo'yu çekiyorum. Mach 5 hareketinde Split the Atom ile başlıyorum. Sonra aynı barrel roll'da olduğu gibi üst ipi vuruyorum. Bundan sonra ortada kalan ipimizi sol taraftan öne çekiyorum. Ve yoyomuz ortada askıda kalacaktır. Yoyomuz yamulabilir. Eğer yamulursa, eğer slipper attıysak, slipperla başladıysak harekete, eğer sola doğru gidiyorsa sağa, eğer sağa doğru gidiyorsa ipi sola çeviriyoruz. Ve bu şekilde dengesini sağlayabiliriz. Yoyo düz dururken de yoyonun ipini geriyorum ve elimi yoyonun etrafında döndürüyorum. Sonra ters trapezden çıkarıp çekiyorum. Plastic whip hareketinde yoyomuzu atıyoruz ve yoyonun ipini baş parmağımızın arkasına alıyoruz. Bu şekilde. Sonra baş parmağımızdan destek alarak yoyoya doğru bir ip dalgası gönderiyoruz. Bu şekilde. Dalgayı görebiliyorsunuzdur. Sonra bu dalgayla yoyoyu yakalamaya çalışıyoruz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Umarım öğrenebilmişsinizdir hareketleri. Öğrenmek istediğiniz hareketler olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi amacım YouTuber olmak değil, abone ya da beğeni toplamak değil. Yo-yo hakkında Türkçe ve profesyonel içerik hazırlamak.